Derdimin ortağı olamazsın. Bana neler ettiğini biliyor musun? Kalleş gibi beni sırtımdan çoktan vurdun beni. Eskiden seni severdim, gülüm derdim, derdim sana. Beni hiçbir gün gördün mü? Güllerinle savurdun. Hiçbir zaman beni görmezden geldin. Hayatımı yıktın, yıktın be. Be vicdansız, kalleşsin be. Yere düşünce sırtıma vurdun. Kalleşsin be, vicdansız. Seni çok seviyordum. Bıraktın gittin be. Param varken mutluydum ben lan o zaman. Para bitti, huzur bitti demek ki. Başkasını buldun, huzur mu kaldı demek ki. Paralan huzur varsa saadet hiçbir yerde olmaz. Anladın mı gülüm? Bu hafızalar böyle yaz. Bilmem anlar mısın ama bir gün gelir hayatı görürsün. Görmesen bile hayatta batıp gidersin bir gün. Etme bulma demişler. Sonunda böyle her şeyi yemişler. Aynen bir gün kafayı yersen bir gün kafayı, dönersin bir gün yola, bakarsın ne ettiğini.